Kırık camlar teorisi şöyle der. Eğer bir binadaki herhangi bir kırık cam tamir edilemez ise binaya kimsenin göz kulak olmadığını düşünen diğer insanlar kalan camları da kıracaklardır. Belli bir süre sonra ise bina camsız kalacaktır. Yani basitçe sistemin bazı noktalarında yanlışlar, hatalar varsa insanlar sistemin diğer parçalarını bozmaktan da çekinmezler. Totalde ise sistem diye bir şey kalmaz. Bugün Türkiye'de birçok sektörün ama bugünkü konumuz itibariyle eğitimin geldiği noktayı bu teoriyle bu şekilde açıklayabiliriz. Ve geçen günlerde yaşanan bu rezil olayla da destekleyebiliriz. İzmir'de bir meslek lisesinde iki öğrenci derste öğretmenlerinin karşısında garip garip hareketler sergileyip bir TikTok videosu çekti. Öğretmen dersi tamamıyla bırakmış, iki tane dallamada dans ediyor. Önce kendi deneyimlerimden başlayayım. Evet, biz de lisedeyken saçma sapan şeyler yaptık. Belki öğretmene saygısızlıkta da bulunmuş olabiliriz. Lise bence insanın en oldum ben dediği zamanlardan bir tanesi. Ama bir o kadar da olmadığı zamanlar. Benim lisemde de böyle tipler vardı. Çocuğun okulla hiçbir alakası yok. Okumak gibi bir amacı da yok. Sadece liseyi bitirecek, üniversiteye bile gitmeyecek. Eğer ailesi zenginse parasını basıp dümenden bir okula gönderecekler. Bütün hayatı bunun üzerine kurulu. Liseye gelmesinin tek sebebi de zorunlu eğitimin olması. Geldikleri sınıflarda da tek yaptıkları dersi sabote etmek, öğretmenlere saygısızlık yapmak ve gerçekten dersi dinlemeye çalışan, belki de geleceğini tamamıyla oraya bağlamış, okula harbiden bir şeyler öğrenmeye gelen o çocuğun geleceğiyle oynamak. Şimdi genelde böyle tiplerin arkaları da sağlam olurlar. O yüzden öğretmenler de bunlara çok fazla bulaşmak istemez. Dersten çıkarsan başka dert, disipline versen başka dert, birebir çözmeye çalışsan bambaşka bir dert. Öğretmenin aldığı maaş belli. Bunun gibi dallamalarla uğraşacağına hiç uğraşmamayı tercih ediyorlar genelde. Ve bunlar dersi çok rahat bir şekilde sabote edip istediklerini yapabiliyorlar. Çünkü sen bunların üzerine gitsen büyük ihtimalle yarın bir gün ya arkadaşlarıyla ya annesi babasıyla okula gelip okulu basacaklar. Öğretmeni dövmeye kalkacaklar. Müdüre salça olacaklar. Totalde bambaşka bir magandalık dönecek. Bunlar okullarda oluyor arkadaşlar. O yüzden bu tipler genelde serbest bırakılır. Serbest bırakıldıkça da bokunu çıkarırlar. Çünkü bunlar temel ahlaki derslerden uzak kalmışlardır. Sizce derste bu hareketleri yapan bir çocuğun anne babası nasıldır? Nasıl bir eğitimden geçmiştir? Bunları tahmin etmek hiç zor değil arkadaşlar. Bu çocuğun güvendiği bir şeyler var. En sıkıntılı taraf da bu zaten. Ben size lisede yaşadığım bir olayı anlatayım. İki arkadaş sınıfta kavga etmişti. Bir tanesinin arkası gerçekten çok sağlamdı. Aşiret çocuğu falandı. Sınıfta kavga ederlerken de herhalde benle beraber iki kişi daha vardı. Kavgayı falan biz ayırmıştık. Bizi okulun müdürü görgü tanığı olarak yanına çağırdı. Gittiğimizde şunu fark ettim. Kimse kavga hakkında konuşmak istemiyor. Çünkü bir şey söyleseler onlara patlayacaklarını düşünüyorlar. O an gerçekten umursamadım ve ne gördüysem anlattım. Müdür bize resmen şunu dedi. Bakın çocuklar, ben o çocuğun suçlu olduğunu biliyorum. O arkası sağlam olan aşiret çocuğunun. Ama üstüne gitmeyeceğim. Diğer arkadaşınızla konuşun, o da gitmesin. Çünkü bu çocuğun arkası çok sağlam. Yarın bir gün gelir okulu basar.
Basarlar, sıkıntı yaşarız. O yüzden bu konuyu burada kapatalım. Bu benim yaşadığım çok ufak bir anı. Belki başka okullarda daha büyük şeyler de olmuştur. Peki bunun önlemenin yolu ne? En başında zorunlu eğitimi kaldıracaksın. Zorunlu eğitim diye bir şey olamaz arkadaşlar. Hele bunun liseye kadar devam etmesi. Hadi bir noktaya kadar ilkokulu anlayabilirim. Neden? Okuma yazma öğreniyoruz. Temel matematik işlemleri. Zaten çok küçüğüz. Sosyal bir çevremiz oluyor falan. Bunlar önemli olabilir. Ortaokul ve lise tartışmalı ama en tartışmalı ve anlamayacağım lisenin zorunlu olmasıdır. Çünkü lisenin zorunlu olmasına hiç gerek yok. Lise çağları, o yaşlar artık çocukların bir şeyleri anladığı, bir yerlerde çalışabileceği stajyer olarak ya da işi öğrenme babında güzel yaşlar. O yüzden herkesin liseye girmesine gerek yok. Belli bir puan yaparsın ve sadece o puanı yapabilenler liseye girebilir. Sonra liselerde de öğretmene, müdüre gerçekten güzel bir güvence verirsin. Yok onun arkası sağlammış, yok o ailesiyle gelir de okulu basarmış. Böyle şeylere izin vermeyeceksin. Bir kere her okula yakın polis memurlukları olacak. Liseler bunların yaşanması için çok olağan şeyler arkadaşlar. Okul çıkışı kavgaları çok popülerdir mesela. Bunlar rastlantı şeyler değil. Öyle herkesin lise, ortaokul okumasına gerek yok. Şöyle bir tweet gördüm. Tuğla örmesi gereken adamın eline kağıt kalem verip 12 yıl eğitimi zorunlu tutarsan bu manzarayla karşılaşırsın diye. Evet, gerçekten çok doğru ve burada tuğla örme mesleğini aşağılama gibi bir durum yok. Tuğla örme mesleği de inşaatçılık da gayet Türkiye'nin ihtiyacı olan gayet önemli mesleklerdir ki zaten bununla alakalı ihtiyaç maaş oranlarına da yansıyor. Artık mühendislerden, mimarlardan daha çok inşaat işçileri kazanmaya başladı. İnsanlar kalifiye eleman bulamıyorlar pek çok alanda. Usta, kalfa, çırak ilişkisi tamamıyla bitti ve bu gibi sektörler artık sıkıntı yaşamaya başladı. Ve bu ileride emin olun daha büyük problem olacak. Meslek liseleri daha da önem kazanacak. Günün sonunda emin olun liseye giremeyen o çocuk da işsiz kalmayacak. Çünkü liseye giremediği için çok daha hızlı bir şekilde üniversiteye falan hazırlanmadan ya da okulda boş boş vaktini geçirmeden, çünkü bunların hiçbir şekilde okuldan verim aldığını düşünmüyorum ben. Sadece bu dans eden çocuklardan bahsetmiyorum bu arada. Büyük ihtimalle o sınıfın %90'ı zaten okuldan bir verim almıyor. Ulan hoca dersi anlatmıyor zaten. O yüzden bu gibi gençlerin çok daha efektif bir şekilde değerlendirilmesi için öncelikle zorunlu eğitimin kaldırılması lazım. Sonra da kaldırılan sınıfta kalma olayının geri getirilmesi lazım. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bir şey az bulunursa, daha zor ulaşılırsa değerli olur. Neden okul kadar kıymetli bir şey bazı dallamalar tarafından bu kadar kolay ulaşılabilen bir şey olsun? Eğitim bir haktır. Hayır kardeşim, eğitim bir hak falan değildir. Eğitim kazanılan bir şeydir. Eğitim bir edinmedir. Eğer senin edinmek gibi bir amacın yoksa ve oradan bir şeyler edinmeye çalışan insanlara da olumsuz bir etkide bulunuyorsan senin orada bir işin yok. Bunu bizim lisemizde şöyle çözmeye çalışıyorlardı. Sınıfları gruplara ayırıyorlardı. Bunu belki pek çok lise halen yapıyordur ve bence o kadar mantıksız bir uygulama değil. Seviyelerine göre çocukları ayırıyorlardı. Yani en başarısızlar, en okumayacaklar, orta seviye, yüksek seviye şeklinde. Şimdi bunu da anlayabilirim ama bu sefer de o en düşük seviyeye Giren öğretmenin zamanına, mesaisine yazık. Çünkü o öğretmen sınıfa girdiğinde hiçbir şekilde ders dönmediğini, tamamıyla makara yapıldığını biliyorum. Ya bu arada sistemin temelinde de sıkıntılar var arkadaşlar. Mesela bizde okul saatleri çok uzun, teneffüsler çok kısa. Bu sefer en akıllı, en okumak isteyen adam bile sıkılıyor ve derste eğlence arayabiliyor. Öğretmenlerin de genelde tek derdi, üzgünüm ama dersi anlatayım da evime gideyim şeklinde olduğu için 6 saat, 7 saatten sonra artık insan bunalıyor. Ve en yapmayacak adam bile derste makara yapmaya başlıyor. 1-2 saat yine boşa gidiyor. Yani lisede en hatırladığım şey şuydu. En az 1-2 saat boş geçiyordu abi. Bomboş. Derste de bomboş. Yani öğretmenler bile sistemin saçmalığından rahatsız olup oturup bizle muhabbet ediyordu. Tabi bana kalacak olursa devlet okullarının mümkün mertebe kapatılması, özel okulların açılması, özel okulların daha fazla açılmasıyla bunların rekabete girmesi ve fiyatlarının düşmesi ve bir milli eğitim kitapçığı değil de her okulun kendine göre bir eğitim standartı olması. Tamam, yine devletin belirlediği ortak bir sınava girilebilir. Hadi diyelim ki bu sistem kalsın ama yine de özellikle liselerde tek bir müfredat üzerinden değil de liselerin kendi stillerine, düzenlerine göre bir eğitim vermesi eğitim sektörüne en büyük katkı olacaktır. Ben çocuğumun matematikte çok iyi olduğunu düşünüyorsam matematiğin üzerine daha çok yoğunlaşmış bir liseye çocuğumu göndermek isterim. Ayrıca bahsettiğim rekabet ortamından öğretmenler de mutlaka etkilenecektir. Bu da doğal olarak daha kaliteli öğretmenleri gün yüzüne çıkaracaktır. Yani anlayacağınız o lavukların yaptığını eleştiriyoruz, evet. Bunun hakkında konuşulacak ekstra bir şey yok ama aynı zamanda cam örneği vermiştim. Eğer bir binadaki bir cam kırıksa ve onarılamazsa insanlar diğer camları kırmaktan geri durmazlar, çekinmezler bu durumdan diye. Bu çocukları bu hale getiren de aslında o camların kırık olması. Sen en başında o binayı sağlam tutarsan böyle çocukları zaten görmeyeceğiz. Hatta okula bile giremeyecekler. Doğal olarak böyle şeyler hiç yaşanmayacak. Bu öğretmen de istediği gibi dersini anlatacak. O yüzden bütün videoda direkt çocuklar hakkında konuşmak istemedim. Evet, onlar bir hata yapmışlar ama sistem de zaten çok boktan. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.